Merhaba arkadaşlar, Cihat'ın Dünyası'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni kısıtlamalar hakkında konuşacağız. Çünkü anladığım kadarıyla dün yeni kısıtlamaları kimse anlamadı. Twitter'a bir girdim, herkes ayrı kafadan bir şeyler diyor. Biri saat sekizde çıkacağız diyor, biri sekizde gireceğiz diyor. Biri onda çıkacağız, on sekizde gireceğiz, biri sekizde çıkacağız, onda gireceğiz. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyordu. Ben de sizlere bugün açıklayacağım neler olduğunu. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. altmış beş yaş üstü. altmış beş yaş üstü hafta içi. Hafta içi diyorum bakın, sadece hafta içi diyorum. Hafta içi saat on ile bir arasında dışarı çıkabilecek, ondan sonra çıkamayacak. Küçük yaş, yirmi yaş altı, yirmi yaş altı saat bir ile dört arası, yani on üç ile on altı arası sokağa çıkabilecek hafta içinde. Hafta sonu değil, sadece hafta içinde. Sadece bir ile dört arası sokağa çıkabilecek, ondan sonra çıkamayacak. Ee, yeni şeylerde ise A V M'ler var, kıraathaneler var, ee, işte nargile salonları, halı sahalar, hepsini anlatacağım. Restoranlar, hepsini anlatacağım teker teker. Birinci durum buydu. altmış beş yaş üstü saat on ile bir arası çıkabilecek. yirmi yaş altı bir ile dört arası çıkabilecek. Yani o on ile on altı arası altı saatlik kısımda bu ikisi, ikisi çıkabilecek sadece. Buraya geçtik. Bir de hafta içi olduğunu unutmayın sakın unutmayın. Bir de hafta sonuna gelelim. Hafta sonunda herkes, ama herkes, herkese aynı şey. Sabah saat on ile akşam sekiz arası dışarı çıkabileceksiniz. Ama saat sekizden sonra dışarı girmezseniz pum vuracaklar sizi. Şaka şaka. Ceza yazacaklar. Cezası var arkadaşlar. Sokağa çıkmanın cezası var. Siz de hafta sonu saat sekizden sonra dışarı çıkamayacaksınız. Bunu da anladınız. Şimdi gelelim bir başka olay. A V M'ler nasıl olacak? Herkes bunu soracaktır. A V M'lerde şöyle, hafta sonunda olan olay vardı ya, sabah on, akşam sekiz. A V M'lerde de o şekilde. A V M'ler saat onda açılacak, sabahleyin saat onda, akşam sekizde kapanacak. Bu kadar. Diğer şeylere gelelim. İşte, e, restoranlara gelelim. Restoranlar herkesin sorduğu bir olay. Restoranlar da aynı şekilde sabah onda açılacak, akşam sekizde kapanacak. Peki nasıl işleyecek? Bir de gel al servisi olacakmış. Gel al. Yani siz hazırlayacaksınız. Restoranlar hazırlayacak. Siz gidip alacaksınız. Restoranlar hazırlayacak. Siz gidip alacaksınız. Öyle olacak. O şekilde olacak. Halı sahalar, kıraathaneler, kahvehaneler kapanacak. Sinema salonları kapanacak. Mecbur arkadaşlar. Çünkü vakalar bayağı arttı. Yani şu an dışarı çıksanız yüz kişiye dokunsanız yüz biri korona çıkar. Yani vaka çıkar yani. Hey sen videomu gördün. Evet. Beğendin mi? Hayır mı? Olmaz. Lütfen aşağıdan beş saniyede beğen. Bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beğendin mi? Evet. Abone oldun mu? Abone de ol. Lütfen. Lütfen. Seni seviyorum.
Sıkıntılı durumlar. Ya ben sokağa çıkamıyorum da yani ben bir hastalığım olduğu için çıkamıyorum ama sizler de gerektiği durumda, gerekmediği durumda çıkmamaya özen gösterin arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Sağlığınız için, kendi sağlığınız için, dışarının sağlığı için, ailenizin sağlığı için lütfen dikkat edin. Gençseniz ya da ileri yaştaysanız lütfen dikkat edin dışarı çıkmamaya. Gerekmediği durumlarda dışarı çıkmayın arkadaşlar. Ben genelde çıkmıyorum ama siz de çıkmamaya özen gösterin. Evet arkadaşlar, genellikle durumlar böyleydi. Bir de şey vardı, internet kafeler de kapatılıyor bu arada. Herkes internet kafeler de sormuş. Bazıları internet kafeler sormuş. İnternet kafeler de kapatılacak arkadaşlar. Mecbur yani. Öyle arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz lütfen ama lütfen aşağıdan beğenin. Pardon, bu değil. Bu. Aşağıdan beğenin ama böyle yapın. Kanalıma abone olun. Bir de yorum atın. Yorumlarınız benim için değerli. İstediğiniz bir video varsa söyleyin. Küfür dışında bir tür eleştirilere açayım. Onu da yapın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Herkese iyi günler.